Herkese merhaba. 2023-24 sezonu Alfa yani Altınordu Futbol Akademisi sezonunu açmış bulunuyoruz bugün. 2015'te burayı açtık. Yani bu sene 8. yılımız oluyor. 170 öğrenciye kadar çıktığımız dönemler oldu. U14 yani 13 yaşında giren bir oyuncumuz, sporcumuz 19 yaşını bitirinceye kadar burada eğitim alıyordu. Ancak bu sene önemli bir değişikliğe imza attık. A takımımızın Kuşadası yerleşkesini kapatmış bulunuyoruz. Ve artık A takımımız Metin Oktay yerleşkesinde Alfa Akademi'nin büyük yaş gruplarıyla birlikte olacaklar. Böylece A takımı ile akademinin entegrasyonunu, uyumunu, eşgüdümünü çok daha net bir şekilde göreceğiz. Çünkü Kuşadası ile yani bizim bu tesisler arasında bir 25 kilometre mesafe vardı. Tabii ki ne olursa olsun bir kopukluk oluyordu. A takım artık akademinin U17 ve U19 takımıyla birlikte yaşayacaklar. Böylece U17 ve U19 takımımızla A takım oyuncularımızla birlikte aynı eğitimi, aynı beslenmeyi, aynı imkanları görecekler ve böylece A takıma ulaşmak yolunda önlerindeki rol model oyuncularla, abi oyuncularla hep beraber olacaklar. Bu önemli bir bizim için bir hamle. Bundan sonra akademide U15'ten itibaren oyuncu barındırmayı düşünüyoruz. U15'in altında oyuncu barındırmayacağız. Bunun yanında da U15'ten ve altında da U15 ve altında da Bursa'da ve İzmir'in İnciraltı semtinde, Bursa'da ve Denizli'de sahalarımız var. Burada kendi bölgelerinde oyuncularımızı yetiştireceğiz. Yani artık 15'ten itibaren, 16 yaşından itibaren burada oyuncularımızı tam yatılı olarak almaya başlayacağız. Bu yeni bir dönem. Bu yeni dönemde artık ikinci ligdeyiz. Evet, birinci ligden düştük. Ama TFF 1. Lig'de herkes bilsin ki 9 yıl boyunca TFF 1. Lig'e renk kattık. TFF 1. Lig'in Marka değerine önemli katkılarda bulunduk. Çünkü diğer takımların 4 ya da 5 tane güçlü yabancı oyuncularına karşılık 30-35 yaş bandındaki güçlü yabancı oyuncularına karşılık biz 18, 19, 20 yaşında çaylak öz kaynak oyuncularımızı oynattık. Tabii ki bu çok zordu. Özellikle Hüseyin Eroğlu kardeşimle birlikte çok önemli bir 7 yıl 8 yıl geçirdik. Orada çok önemli başarılar elde ettik. Hatta Süper Lig'e final bile oynadık. Süper Lig'e çıkmak için ramak kalmıştı. Pandemi dönemi bize çok olumsuz yansıdı. Dünya 2 sene durdu ama bizim akademimiz 2 seneden fazla durmuş gibi oldu. Çünkü çocukların bu oyun tamamıyla korokor mücadeleye dayalı. Hem mental hem de fiziksel gelişime dayalı bir meslek. 2 yıllık duruş bizi gerçekten etkiledi. Sanıyorum bu seneden itibaren bu aldığımız yeni kararlarla birlikte A takımı artık öz kaynak oyuncularımızın daha çabuk ulaşıyor olabileceği bir sistem geliştiriyoruz. Bunu sağlamak için akademi formatında da önemli değişiklikler yapıyoruz. Yani kurumsal olarak her şey belirgin ama antrenman olsun, diğer futbolun diğer bileşenleri olsun, onlarla ilgili önemli açılımlarda bulunacağız. Akademinin idari yönetimini Ahmet Furkan Can'a teslim etmiş bulunuyoruz. Kendi öz kaynağımızdır, kendi içimizden yetişmiştir. Akademimizin de teknik bütün direktörlüğünün bütün teknik gelişimini de Bülent Kayıtken hocamıza teslim etmiş bulunuyoruz. Ben şu anda sağımda ve solumda bulunan iki genç arkadaşımla birlikte onların akademide bundan sonra üst düzey oyuncular yetiştirmek yolunda çok önemli daha atak, daha güzel işler yapacağımızı ve en önemli hedefimiz olan A takımımızı tamamen öz kaynak oyunculardan kurulu bir takım haline getirmek. Yani Türkiye'nin Atletik Bilbao'su olmak yolunda çabalarımıza, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben bu açılış günümüz nedeniyle bütün ülkemizin bütün kulüplerine sağlıklı, başarılı, sakatlıksız, kavgasız, gürültüsüz, oyunun ön planda olduğu, Gelişimin ön planda olduğu, diğer kötülüklerin, çirkinliklerin hiçbir zaman gündeme gelmeyeceği kadar kaliteli bir sezon olmasını diliyorum.
Her sezon yaptığımız Alfa'da, Alfa Mükemmeliyet Merkezi olarak panomuzda belirli mottolarımız oluyor sezon içi. 2023-24 sezonumuz için de önemli bir mottomuz var, önemli bir fikrimiz var. Konfordan yüksek performans çıkmaz.
Evet.
Bu çok önemli. Bu sezon buna yönelik çalışmalar gerçekleştireceğiz. Ve şöyle bir durum var, bunu söylemek gerekir. Biz tabii ki de Mehmet Bey'in de söylediği gibi 9 yıl TFF 1. Lig'de Altınordu belirli dezavantajlarla birlikte çok önemli mücadele etti. Ancak fikirler tüm dünya tarihinde de bu şekilde. Fikirler iyi şekilde sağlam bir temele oturtulduğunda fikirler hiçbir zaman küme düşmüyor. Bu çok önemli. Biz de akademide bu yönde çalışacağız. Bu yönde çalışmalar gerçekleştireceğiz. Hayırlı olmasını diliyorum yeni sezon.
Altınordu'nun bünyesinde olmak gurur verici bir durum. Onun da ötesinde Türkiye'nin gerçek yetiştirici kulübünde bulunmak ve bu süreç içerisinde katkı sağlayabilmek benim için de gurur ve onur verici olacak. Çok büyük hedeflerimiz var. Ancak basamaklarımızı teker teker çıkma kararı aldık zaten sizinle birlikte. Amerika'yı yeniden keşfetmeden dünyada bunu gerçekleştirmiş, defalarca kere bunu ortaya koymuş olan büyük kulüplerin yaptıklarını biz de teker teker yapmaya başlayarak, bunu da sürekli sağlayarak bir sonuca varacağız inşallah. Çocuk gelişimi, genç gelişimi 21 yaşına kadar devam ediyor. Futbolcu 21 yaşına kadar gelişmeye devam ediyor. Futbolun her iki yönünü, yani sizin burada açılışta da belirttiğiniz gibi sadece ofans bölümünü değil, maçların kazanılmasında en büyük katkı sağlayan defans, savunma, mücadele, bunları da ön planda tutarak oyun sistemimizi evirmeye çalışacağız. Biz zaman zaman tabii ki de başarılar elde edeceğiz. Bu başarılarla yetinmeyeceğiz çünkü pekiştirmeye devam etmemiz gerekecek. 21 yaşına kadar her başarıyı elde edilmiş bir ara basamak gibi görüp, tamamlanmamış bir basamak gibi görüp bunu pekiştirmeye devam edeceğiz. Ve bunun sonucunda da inanıyorum ki 21 yaşında artık oyunun her iki yönünü oynayabilen, dışarıdan bakıldığı zaman fit, kendine güvenen, futbol becerileri ileri seviyede gelişmiş ve kendi ölçütünde, kendi maksimumunu her zaman sahaya yansıtabilen çocuklar yaratmış olacağız. Ve Altınordu bu şekilde yaratmış olduğu çocukların bir kısmıyla A takımını devam ettirip bir kısmıyla da bu düzeni sürdürebilmek için, arkadan gelenlerin yolunu açabilmek için, bu düzenin geleceğini sağlayabilmek için bunları da inşallah 5 büyük lige ve Süper Lig'e ihraç ederek geleceğini kuracak.
Çok sağ olun. Hocam bir sorum olacak. Bizim bu sene A takımımızı aynı yerleşkede, akademiyle aynı yerleşkede birlikte konuşlandırmamız, yurt dışı tecrübeleriniz de var. Bu konuda görüşleriniz nelerdir?
Şimdi zaten büyük liglere baktığımız zaman A takımlar genellikle büyük akademiler, yani Dortmund yetiştirici kulüptür, Münih yetiştirir, Paris Saint-Germain belki çok yetiştirmez ama Ajax'tır, PSV Eindhoven'dır, Genk'tir, Gent'tir. Bu kulüplerin hepsi yetiştirici kulüpler. Bunların hepsinin A takımı zaten büyük yaş kulüpleriyle birlikte çalışıyorlar.
Ya beraber.
Burada iki şey elde etmiş oluyoruz. Bir, 17 ve 19 yaş takımları veya varsa 21 yaş takımları nereye gideceğini görüyor. Oradaki futbolcunun hangi seviyede olduğunu görüyor ve boş hayallere kapılmıyor. Ne yapması gerektiğini biliyor, ne kadar çalışması gerektiğinin farkında oluyor.
Hep gözünün önünde.
Evet, evet.
Evet.
Diğer taraftan da A takımla onun bir altındaki ve onun iki altındaki takımların oyuncu değişiklikleri çok daha etkili oluyor. Yani 19'dan A takıma, 21'den A takıma gitmek, A takımda süre alamayanın 21'inde oynaması, sürekli iç içe oldukları için A takıma gittim, altyapıya gönderildim düşüncesi oluşmuyor.
Olmuyor. Evet.
Ve A takım bir alt gruptaki oyuncu da A takıma gittiği zaman bunun başarısının sonucunda olduğunu ve bunu sürdüremezse tekrar geri geleceğini biliyor.
Ya işte hocam işte burada bizim maalesef kendi yani Türk insanının bir özelliği, biz bir alta inmeyi başarısızlık, mağlubiyet olarak görüyoruz. Halbuki Almanya'da ben çok gördüm, siz de yaşamışsınızdır. Yani A takım oyuncusunun yaşı tutuyorsa U21 takımında bir hafta gidip orada oynaması onun için hiçbir şekilde başarısızlık değil. Maç kondisyonunu geliştirmesi için, maç tecrübesini geliştirmesi için önemli bir onun için fırsat olduğunu düşünüyor ve maçta A takımdaki oynamış olduğu performansı gösteriyor. Bizim burada işte U21'i maalesef Türkiye'de bir türlü oturtamadık. Şeyi de oturtamadık. B takım ligini de oturtamadık. Çünkü U21'e dönmek ya da U21'de oynamak, B takımda oynamak A takıma çıkmış olan bir oyuncu için zul geliyor. Bu profesyonelliğin çok eksik olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de zaten önce, yani sahaya çıkmadan önce beyinleri önce bir revize, tamir etmeliyiz, revize etmeliyiz. Bu profesyonelliğin Türkiye'de daha iyi oturması için bir takım bir şeyler yapmamız da gerekiyor. Böyle bir şey var.
Beşiktaş'ta A2 takım teknik direktörüyken ve Schuster A takım teknik direktörüyken bize hem antrenmanlarda hem maçlarda Guti, Quaresma, Fink, Yusuf, Ferrari, Rıdvan gibi oyuncuları sürekli bize gönderirdi. Hatta ve hatta iç saha maçlarında Fink'le, Quaresma'yla, çoğunlukla Yusuf'la, Guti ile oynadığımız oldu.
Evet.
Ne bir antrenmanda ne bir maçta söylenenin dışında bir aksiyonda bulunmadılar. Müsabaka içerisindeyken neleri varsa verdiler. Bu Yusuf için de böyleydi. Ama diğer Türk çocuklarımız geldiğinde bunu göstermiyorlardı. Ne yazık ki hatta Onur Bayramoğlu da geliyordu sürekli olarak. Yabancıların bu aksiyonları bizim Türk çocuklarına örnek oluyordu. Ama yabancılar böyle olmasaydı bizim Türk çocuklarımıza salabilirlerdi. Bu şu gerçeği önümüze seriyor. Biz yanlış hatalıyız değil. Biz doğru eğitimi veremiyor olabiliriz. Şimdi biz burada doğru eğitimi vererek bu sizin söylediğiniz eksikliği ortadan kaldırmak durumundayız.
Evet.
Mesela şimdi Altınordu 2. lige düştü. Biz yenildik mi? Yenilmedik. Mağlup olduk. Büyük bir mağlubiyetti. Daha büyük öğrendik.
Evet.
Mağlubiyetlerde öğrenip devam ediyoruz hayatımıza.
Evet.
Bu bizim için büyük bir mağlubiyet oldu. Ama biz maçı kaybetmedik. Biz savaşı kaybetmedik. Şimdi yeniden öğrendik ve daha güçlü bir şekilde tekrar geri döneceğiz.
Hayat devam ediyor.
Biz de bunun planlarını yapıyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. İyi sezonlar diliyorum tekrar. Yine tekrar söylüyorum. Büyük sakatlıkların olmadığı, büyük kavgaların, gürültülerin çıkmadığı, fair play'in önde olduğu, takımların galibiyette sevinçlerini kontrollü yaptıkları, mağlubiyetlerini böyle hayatın sonu gelmiş gibi algılamadığı bir şekilde akademi liglerinin öncelikle kişisel ve oyunsal gelişime odaklı bir sezon geçirmesini diliyorum.